Be canım, içip dağıtmak istedim mekanı. Yürü buradan, arama belanı. Yüzlercesinden senin ne farkın? Bu saatten sonra sev...
Önceden çok sıkı dost olan İndigo ve Pit10, yani yeni ismiyle Server Uraz'ın dostluğu bitti mi? Beraber şarkıları bulunan bu iki dostu en son Yeşil Oda Cypher videosunda bir arada görmüştük.
Onunla yakın ilişki kuran birinin onu gerçekten sevebileceğine ihtimal vermiyorum. Adam çok itici ya. Çünkü adam güzel biri değil yani. Bu adam ünlü. Bandrollü albümü var. Televizyon referansları var. Partilerde falan seyircilerle çekildiği fotoğraflara bakın. Normal insanlarla beraber olmaktan hissettiği memnuniyetsizliği yüzünde görebilirsiniz.
Daha sonrasında Pit10'un Beni Bilmiyorsun adlı albümüyle ana akım medyada oldukça sık yer alması bu işin ruhuna aykırı olduğunu düşünen Indigo'yu oldukça sinirlendirmiş olmalı ki geçtiğimiz günlerde İndigo Twitter'dan Server Uraz'ın hakkındaki eleştirilere cevap verdiği yeni klibine yeni bir eleştiri getirdi. Pit10'un amacının başından beri bu olduğunu, kendini savunma şeklinin yalandan ibaret olduğunu belirten İndigo sert sözlerini şöyle sürdürdü. Ne zamandır gündem yüzünden söyleyemedim. Yeni klibinde öyle kandırıldım falan gibi tavırlar sergilese de yalan söylüyor kesinlikle. Kendisi rap müziği pop piyasasının içine sokabilmek için tam olarak piyasanın kendisinden beklediğini düşündüğü müziği yaptı ve tutmadı. Hatırlayın, zamanında bunu bize rap müzikte yaptıkları bir devrim gibi satmaya çalıştırdılar. Ender Çabuker'le birlikte yavaştan sızacağız dediler. Ama tutmayacağı belli olan bu proje bütün P R çalışmalarına rağmen tutmadı. Çünkü ruhu yoktu. Sadece Pit10 para ödesin diye yapmışlardı. Ben daha o zaman bir diss yazdım. Sürecin tam olarak böyle sonuçlanacağı konusunda. Çünkü yaptıkları alenen kötü bir işti. Bugün yarın yayınlarım. Hatırlayın, zamanında ünlü olmak için değil, bizzat Emre Altuğ ve diğerlerinin müziğini sevdiği için düet yaptığından bahsediyordu röportajda. Bence daha söylerken bile çok belli ettiği bu yalan artık ortada. Bu saatten sonra söyleneceklerin en azından gözümde bağlayıcılığı yok. Son olarak şunu söyleyeyim. Pit10 zengin olmasaydı şu an herkesin diss yaptığı bir şamaroğlanı olmuştu. Kahrolsun piyasadaki paraya tapıcılık. Ve Twitter'dan haberini duyurdu. Yakında çıkacak olan Sokak Köpeği isimli albümün dördüncü parçası olan Özür Dileyin adlı bu şarkıyı dün gece yayımladı. Şarkıda ise Pit10'a olan sitemini bu şekilde dile getiriyor.
Geçince niye gözüktüler sahte, çünkü öylelerdi. Gerçek biri tutmamıştı önceden hiç. Ünlü yanında yancı oldular ki bu ölmek bence. Pit ve Emre Altuğ buna en uç örneklerden. Çeşit hile hurda en sevdiği metot. Piton'un satışta kimseyi de geçtiği de yok. Kartelden sonraki en çok satan masalı gerçekse çalışırım. Teknosa da haber olduk diye paylaşılan linkler. Aynı metin farklı sitelerde sen yazmışsın, bunu kim yer? Söyleyeyim G T A seven minikler ki zaten kendileri de senin hedef kitlen. Zor olsa gerek sokağa tarz getirmek. Oturduğun o villadan birey olma senden, yarın alsan da bir impala.
Bu disin sonrasında ise Server Uraz yine Twitter üzerinden esprili bir şekilde cevap verdi ve dise de cevap vereceğini bu şekilde duyurmuş oldu. E iyi de sorsanız bunları ben de söylerdim. Sevgili Indigo, disine cevap vermemeyi tercih ederdim. Zaten söylediğin şeylerin bazıları benim de söyleyebileceğim şeyler. Hatta ilk ağızdan anlatıp benzer yola girmek isteyecek gençleri uyarabileceğim konular. Sen bilmezsin. Bu tarz işlerde kontrol sanatçıdan çıkar. Sanatçı müdahale edemez. İşin içine tam girene kadar. Bunun böyle olacağını bilemez. Eleştirdiğin konuların sorumluluğunu bana yüklemeni, müzik piyasasını pek bilmemene veriyorum. Dediğim gibi normal zamanda pek cevap vereceğim bir iş değil. Ama gerek beni tanımana rağmen arayıp söyleyeceklerini şarkı yapman, gerek kendini farklı konumlandırmaya çalışsan da kitlenin en az eleştirdiğin rapçilerin kitlesi kadar seni şöyle sikmiş, böyle çakmış diye bana yorumlar yapması beni bir cevap vermeye itiyor. Bugün yarın yaparım. Şimdi daha önemli işlerim var. Candy Crush oynamak gibi. Maksadın tutmamış klibinin ve tutmayacağı Öngörüler albümünün P R'ını üstümden yapmaksa sana istediğini vereceğim. Yakında görüşürüz eski dost.